Merhaba, tekrar burada olduğuna sevindim. Bu videoda kesirleri nasıl aynı isimli hale getireceğimizi göreceğiz. Son iki videoda kesirleri nasıl kısaltıp genişletebileceğinizi zaten öğrenmiş olduğunuzu hatırlıyorsunuz. Ayrıca kesirin değeri değişmeden kesirleri değiştirebilme imkanımız olduğunu anlamına gelir. Şu anda bu işi yapabiliriz. Tekrar Ezra'ya bir göz atalım, değil mi? Her gün 45 dakika oynuyor. Paul, Ezra'dan daha uzun süre oyun oynayabileceğini iddia ederek 9-12'de bir saat oyun oynayabilir. Ama gerçekten doğru mu? Hadi biraz daha yakından bakalım. 9-12 saat. Bir saatteki 3-4'ten daha fazla mıdır, az mıdır? Öğrenmek istiyoruz. İki kesiri iyi karşılaştırabilmek için önce onları karşılaştırılabilir hale getirmemiz gerekiyor. Bu şekilde onları aynı adı taşıyan hale getirerek her iki kesirde de aynı sayının bulunduğu anlamını taşıyan aynı ismi elde ediyoruz. Adeta aynı isme sahipsiniz. Örneğin 3 4'te 1 ve 2 4'te 1'dir. Her ikisi de aynı isme sahip kesirlerdir. Çünkü her ikisinin de paydasında 4 var. Ayrıca 2 6 ve 5 6 veya 325 ve 7025 aynı adı taşıyan kesirlerdir. Çünkü tüm kesirlerin paydasında aynı sayı vardır. Ve aynı paydada oldukları için, yani aynı sayının paydasında oldukları için onları kolayca karşılaştırabilirsiniz. Örneğin, 3 çeyrek ve 2 çeyrek olduğunda 3 çeyrek 2 çeyrekten fazladır. Ve tam olarak bunu örneğimizde de ihtiyacımız var. Ama şu anda nasıl çalışıyoruz ve neden? Kesirleri aynı adımlı hale getirmek için ortak bir payda bulunur ve kesirler buna göre değiştirilir. Yani ya genişletilir ya da kısaltılır. Bu şu an oldukça karmaşık görünebilir fakat gerçek öyle değil. Parça parça inceleyelim, daha iyi anlayabiliriz. Esra, kimin daha uzun süre oyun oynayabileceğini bulmak istiyor. Bu yüzden 3 çeyreği 9-12'de karşılaştırır. Şimdi kesirleri doğru bir şekilde karşılaştırabilmek için Esra onları önce aynı paydada yapmalıdır. İlk adım olarak her iki paydada da bulunan 1-1 tablosunda bir sayı aramak için öncelikle yapılır. En iyi seçenek mümkün olduğunca küçük bir sayı bulmaktır. Çünkü daha sonra hesaplama yaparken daha kolay olur. Esra, dörtler serisinde ve 12'ler serisinde bulunan bir sayı aramak için çaba gösteriyor. Mümkün olduğunca basit hale getirmek için ilk olarak 4'ün 1-1-1 serisini ve 12'nin 1-1-1 serisini yazmayı tercih ediyorum. Şimdi en küçük ortak sayıyı rahatça okuyabilirsiniz. En küçük ortak sayı 12'dir ve kolayca bulunabilir. Sonuç olarak her iki kesirin de paydasında 12 olmalı. 9 12'ye bölünmüşte bile paydada bir 12 var.
Bu kesirde hiçbir şey değiştirilmemelidir. O olduğu gibi uyuyor. Hiçbir şekilde değişiklik yapmamalıyız. 3 çeyrek paydada hala 12'ye ihtiyaç duyar ve bunu şu şekilde yapar, hiçbir değişiklik yapmaz. 4'ün 12'ye kaç defa sığdığını düşünüyor. Bunu zihinde başaramayanlar için bir sorun değil, Ezra'nın zaten yazdığı 4'ün çarpım tablosu bize yardımcı olur. 12 4'ün çarpım tablosunda 3. sırada yer alır. Hayal et. 4, 12'ye 3 kez uyar. Ezra'nın kırığını 3 ile genişletmesi gerekmektedir. Genişletmek, payı ve paydası üstte ve altta sırasıyla 3 ile çarpmak anlamına gelir. Bu konuda bilgi sahibiyiz ve bunu biliyoruz. Ve bu yukarıda 3 kez 3, 9 ve aşağıda 4 kez 3, 12, yani 9 12'de bulunur. Ezra her iki kesiri de aynı isme getirerek kolayca karşılaştırabilir ve birbirleriyle karşılaştırabilir. Ve işte saat 9.14'te saat 9.14'tür. Bu tam olarak aynı anlamda olduğunu ifade eder. Yani 3 çeyrek ve 9.12'de aynıdır. Çünkü kesirdeki sayılar değişse de kesirin değeri genişletmeyle aynı kalır. Bu nedenle bu iki kesir birbirine eşittir. Ezra ve Paul her ikisi de aynı süre boyunca oyun oynayabilirler. Başka bir örnek daha gözden geçirelim. Bu sefer Paul ve Esra çikolata alımında hangisinin daha fazla olduğunu tartışıyorlar. Paul bir tam çikolata levhasının 3'te 2'sine sahip ve Esra bir tam çikolata levhasının 5'te 3'üne sahip. Öncelikle tekrar ortak bir payda arıyoruz. Burada her ikisini de birinci sıra olarak yazabilirsiniz. Bunu bir kez yapabilirsiniz. Bu sefer en küçük ortak bölen 15 sayısıdır ve bu durum değişmez. Bu her iki kesirde de sonunda paydada 15 olması gerektiği anlamına gelir. Buna da 15'e genişletme işlemi yapılıyor. Şimdi her iki kesirde de genişletme işlemi yapılmalıdır. Bu adımlar önemlidir. Ama önce 3'te 2'sini inceleyelim. Paydada 15'e ihtiyacımız var mı acaba? Yani 3'ten 15'e gitmek zorundayız. Soru şu. 3 sayısı 15'e kaç defa bölünerek tam olarak sığar? 3 15'e 5 kez sığar. Çünkü 3 çarpı 5 15'e eşittir. Ve eğer aşağıda 5 ile çarparız, yukarıda payı da 5 ile çarpmamız gerekiyor. Yani 2 kez 5 ve bu da 10. 2 3'ü 5 ile genişletildiğinde 10, 15 olur. Paul, önünde 10 adet 15'te bir çikolata bulunduran birine sahiptir. Ezra nasıl görünüyor? 3'te 5'i onun için.
İstenilen kesirde 15'in payda olarak aşağıda bulunmasını istiyoruz. Tekrar soruyorum, 5 kaç kez 15'e sığar? Cevap 3 kez olduğunu söylüyor. Yani sığar. Çünkü 5 kez 3 eşittir 15. Aşağıda 5 ile 3'ü çarpıyoruz. Bu yüzden yukarıda da 3 ile 3'ü çarpmamız gerekiyor. Ve bu 9. 3 5'te 3 ile genişletildiğinde yani 9 15'te olur. Esra'nın dolayısıyla 9 15'te bir çikolatası bulunmaktadır. Şu anda iki kesiri sorunsuz bir şekilde karşılaştırabilir ve hemen görebiliriz, 15'te 10 daha büyük olduğunu fark edebiliriz. Bu nedenle Paul, Esra'dan daha fazla çikolataya sahiptir. Herhangi bir çikolata olsa bile. Şu anda sen sıranın içerisindesin. Sonraki egzersizlerde başarılar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. İyi eğlenceler.